Evet, şimdi Irak'a uzanıyoruz. Canlı yayında Erbil'deyiz ve karşımızda da TRT Türk temsilcisi Simla Yerlikaya var. Simla, Irak bu şiddet sarmalından bir türlü kurtulamıyor ve az önce haberimizi de aktardık. Bazı senaryolarda artık daha yüksek sesle dillendirilmeye başlandı. 2006 ve 2007 yıllarında çok derin bir kriz yaşanmıştı orada, bir mezhep savaşı ve binlerce kişi hayatını kaybetmişti. Korkulan o günlere tekrar geri dönmek. Neler söylersin şu anda Irak'ın elinde bu krizden çıkmak adına neler var ve yöneticilerden gelen adımlar acaba sence etkili olabilecek mi?
Açıkçası Buket, Irak'ın elinde bu krizden çıkmak adına çok da önemli bir yapıcı bir unsur bulunmuyor. Siyasiler bu noktada önemli mesajlar, olumlu mesajlar vermeye çalışıyor ama verdikleri olumlu mesajlardan çok aslında daha fazla gerilim yaratacak mesajları veriyorlar. Şöyle söyleyelim, bu geçtiğimiz hafta içerisinde yaşanan saldırıların yoğunluğunun ardından Irak Meclis Başkanı Usame Nuceyfi Irak Meclisi'nde özel bir oturum düzenlemek istedi. Ancak bu oturum Irak Başbakanı Nuri El Maliki'nin reddetmesi ya da milletvekillerine bu yönde bir telkinde bulunması nedeniyle, gitmemeleri yönünde telkinde bulunmaları nedeniyle gerçekleşemedi ve Meclis Başkanı Usame Nuceyfi bunun üzerine oldukça kızgın açıklamalar yaptı Nuri El Maliki'ye. Nuri El Maliki'yi anayasayı çiğnemekle suçladı ve Iraklıların akan kanını umursamamakla suçladı Irak Meclis Başkanı Usame Nuceyfi ve hemen bu oturumun düzenlenememesinin ardından Erbil'e gelerek bölgesel yönetimin lideri Mesud Barzani ile görüştü. Aslında o görüşmeden verilen mesajlar Iraklı siyasilerin her daim birbirlerine verdiği mesajlar ya da görüşmelerin ardından topluma verdiği mesajlar, o da diyalog içerisinde olmak, Irak'ın sorunlarını birlik içerisinde çözmek gibi mesajlar. Ancak bu mesajlar her defasında siyasilerin görüşmelerin ardından verilmesine rağmen gerçek hayatta pek de yansıması olamıyor. Öyle ki Irak Meclis Başkanı Usame Nuceyfi ve Başbakan Nuri El Maliki uzunca bir süredir hiçbir görüşme gerçekleştirmiyordu. Ancak bu hafta içerisinde artık bu konunun yavaş yavaş aşılmaya başlandığı, bu soğukluğun yavaş yavaş aşılmaya başlandığına dair bir sinyal geldi. Irak Yüksek İslam Konseyi Başkanı Ammar El-Hekim'in Bağdat'taki ofisinde Iraklı tüm siyasetçileri bir araya getiren bir toplantı düzenlendi. Ve bu toplantıya Irak Başbakanı Nuri El Maliki ile Meclis Başkanı Usame Nuceyfi de katılmıştı. Tabii bu iki siyasetçinin önemi sadece bulundukları görevlerden gelmiyor. Aynı zamanda biri Şiileri, biri de Sünnileri temsil eden siyasetçiler olduğu için de oldukça önemliler. İşte bu iki siyasetçi aralarında aylardır devam eden küslüğe Bağdat'ta bir nokta koydular ve Ammar El-Hekim'in ofisinde tekrar el sıkıştılar ve tekrar ortak politikalar üreteceklerini söylediler. Ammar El-Hekim de o toplantıda yaptığı konuşmada Iraklı tüm liderlere ortak hareket etme ve ülkede olası bir mezhep çatışması senaryosunu engelleme çağrısında bulundu ki kendisi de Şii olan Ammar El-Hekim'in böyle bir çağrıda bulunması da Oldukça önemliydi. Şimdi bu çağrılara baktığımız zaman tabii manzara oldukça olumlu görünüyor. Gerçekten liderler halka birlik içinde olmaları, şiddetten kaçınmaları çağrısında bulunuyorlar sık sık. Ancak bu çağrıların maalesef toplumda çok da bir yansıması yok artık. Ayrıca liderler de bu toplantıların hemen ardından kendi siyasi ajandalarını gütmeye devam ettikleri için bu çağrılar da biraz artık anlamını yitirmiş durumda Buket.
Evet, şimdi söylenen pek çok siyasi uzmana göre hali hazırda yaşanan krizin 1921'den bu yana yaşanan en derin kriz olduğu yönünde. Elbette Nuri El Maliki de bunun farkında, önlemler almaya çalışıyor. Az önce haberimizde aktardık. Yeni bir güvenlik stratejisi oluşturdu. Her ne kadar başka siyasilerle bir araya gelme noktasında çok açık davranmıyor olsa da o yeni güvenlik stratejisi de bazı soru işaretlerini beraberinde getirdi ya da eleştirileri diyelim. Ona dair bize neler söylersin? O stratejiden bir şeyler beklenebilir mi ve neden eleştirildi?
Açıkçası o stratejiden de çok fazla bir beklenti olmadığını söylememiz lazım. Irak medyasında da bu yönde analizler çıkıyor zaten. Çünkü o yeni güvenlik stratejisinin de mezhepsel ayrımlara kurban gidebileceği endişesi hakim Irak'ta. Başbakan Nuri El Maliki'nin kendisine yakın olan Şii grupları, Şii mezhebinden kişileri bu yeni pozisyonlara getireceği söyleniyor. Böyle bir beklenti var ve dolayısıyla açıkçası Sunni gruplarda çok da bir beklenti yok. Bu yeni güvenlik stratejisinin kendilerine daha olumlu bir şekilde döneceğine dair hiçbir beklenti söz konusu değil. Öte yandan zaten Sunni vilayetlerde güvenlik sorunu artık iyice aşılamaz hale gelmiş durumda. Neredeyse her gün bir polis kaçırılıyor ya da güvenlik noktalarına, kontrol noktalarına saldırılar düzenleniyor. Sivil vatandaşlar kaçırılıyor ya da bombalı saldırılar düzenleniyor. Gerçekten Sunni vilayetlerdeki durum oldukça kritik, oldukça alarm verici bir durumda ve bu yeni güvenlik stratejisinin bu vilayetlerdeki durumu yakın bir dönemde düzeltmesi pek de mümkün görünmüyor. Irak ordusu operasyonlar yaparak bu bölgelerde güvenliği sağlamaya çalışıyor. Özellikle geçtiğimiz Mayıs ayındaki o yoğun saldırılardan sonra Irak ordusu Anbar vilayetinde, ki Suriye sınırındaki bir vilayet, operasyonlar düzenledi. Hava birliklerinden de bu operasyona katılanlar oldu. Bu operasyonlar sırasında onlarca kişi El-Kaide'ye üye oldukları gerekçesiyle tutuklandı. Ancak bu tutuklanmalar da aslında Sunni gruplar tarafından kendilerinin bastırıldığı şeklinde algılanıyor. Çünkü tutuklanan kişilerin hepsi El-Kaide'ye üye mi ya da değil mi gibi soru işaretleri var. Bunlar daha çok, bu eleştiriler daha çok Sunni gruplar tarafından dile getiriliyor. Ama dediğimiz gibi Irak ordusunun yeni güvenlik stratejisinin aslında bir parçası olarak belki de görebiliriz bunu. Operasyonları hayli artmış durumda son günlerde. Özellikle Sunni vilayetlerde El-Kaide karşıtı operasyonlar her geçen gün daha sıklaşıyor. Gözaltına alınan, tutuklanan kişilerin sayısı da her geçen gün daha fazla artıyor Buket.
Evet, şiddetin önüne geçmek için yeni adımlar atılıyor olsa da çok kısa vadede sonuç getirmesi de görünen o ki beklenmiyor. Simla Yerlikaya'ya teşekkür ediyoruz aktardıkları için.
Saldırılarla gündeme gelen şehirlerden biri de elbette Kerkük. Petrol zengini kent uzun süredir istikrarsızlıkla mücadele ediyor. Hükümet karşıtı gösterilerin yaşandığı Havice kasabasına Nisan ayında Irak ordusu müdahale etmiş ve resmi rakamlara göre 50 kişi ölmüştü, hatırlayacaksınız. Kentin güvenliğini Irak ordusunun mu yoksa peşmergelerin mi sağlayacağıysa bir başka tartışma konusu.
Irak'ın en zengin petrol yataklarına sahip olan Kerkük kenti aynı zamanda en çok güvenlik sorununun yaşandığı kentlerden biri. Sahip olduğu bu önemli yeraltı kaynağına rağmen Kerkük bugün yoksulluk ve istikrarsızlıkla boğuşuyor. Türkmen, Arap ve Kürtlerin bir arada yaşadığı kentte kontrolün Erbil'de mi yoksa Bağdat'ta mı olacağı belirlenmedikçe istikrarsızlık da süreceğe benziyor. Kerkük'ün 70 kilometre güneybatısındaki Havice kasabası Nisan ayı sonunda Irak ordusunun kanlı operasyonuyla dünya gündemine oturdu. Bir süredir hükümet karşıtı protestoların sürdüğü kasabada Irak ordusunun tutuklamak istediği bir kişi teslim edilmeyince olaylar büyüdü. Irak ordusunun orantısız güç uyguladığı operasyonda resmi rakamlara göre en az 50 kişi hayatını kaybetti. Bağımsız kaynaklara göre ise ölü sayısı 200'ün üzerindeydi. Kerkük, Irak ordusu ve peşmergeler arasında da sorunlara neden oluyor. Son olarak Kerkük Havaalanı'nda Emniyet Müdürlüğü tarafından açılışı yapılan iki binanın Irak ordusuna ait mülk olduğunu iddia eden askerlerle kentin güvenliğini sağlayan peşmerge güçleri karşı karşıya geldi. Öte yandan Kerkük'te patlamalar, adam kaçırmalar ve silahlı saldırılar eksik olmuyor. Kerkük'te son aylarda özellikle Türkmenlere yönelik saldırılar da artmış durumda.
Şehirdeki güvenlik sorununun en büyük nedeni siyasi istikrarsızlık dedik. Türkmenler, Kürtler ve Arapların yıllardır bir arada yaşadığı Kerkük'ün kimin kontrolünde kalacağı Bağdat ve Erbil arasındaki en önemli tartışmalardan biri. Bu sorun Irak Anayasası'nın 140. maddesiyle düzenlenmiş durumda. Ancak bu maddede yeterince açık değil.
Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Daha can boğazdayken çektiler salamızı. Daha can boğazdayken çektiler salamızı. Ah Kerkük yüz ah Kerkük, her zaman yüz ah Kerkük. Ah Kerkük yüz ah Kerkük, her zaman yüz ah Kerkük. Ölseydim düşmeseydim ben senden uzak Kerkük.
Kerkük yıllardır Türkmenlere, Kürtlere, Araplara ve Hristiyanlara ev sahipliği yapmış bir kent. Ancak kenti kontrol etmek isteyen politikacılar tarafından defalarca nüfus yapısının değiştirilmesi bugünkü sorunların ana kaynağını oluşturuyor. Zira şimdilerde bu etnik grupların tamamı Kerkük'te kendilerinin çoğunluk olduğunu söylüyor ve yönetimde hak iddia ediyor. Araplar Bağdat yönetimine bağlı kalmak isterken Kürtler Kerkük'ün bölgesel yönetimin bir parçası olması gerektiğini savunuyor. İşte bugün Kerkük sorununun temeli şehrin kontrolü Bağdat'ta mı yoksa Erbil'de mi kalacak sorusu oluşturuyor. Türkmenlerin önemli bir bölümü ise şehrin özerk bir bölge olarak tanınmasını istiyor. Kerkük sorununun nasıl çözüleceği ise Irak Anayasası'nın 140. maddesinde yer alıyor. Bu maddeye göre Kerkük sorununun çözümü 3 aşamada gerçekleşecek. Kerkük'ün kontrolünün kimde kalacağına Kerkük halkı bir referandumla karar verecektir. Bu referandumun yapılabilmesi için öncelikle bir nüfus sayımı yapılmalıdır. Nüfus sayımının yapılması için Kerkük sınırları ve nüfus yapısı normalleştirilmelidir. 140. maddeye göre Kerkük'te sorunun çözülmesi için atılması gereken adımlar belli. Ancak bunların hayata geçirilmesi hiç de kolay değil. Zira Kerkük'ün hem sınırları hem de nüfus yapısıyla Saddam yönetiminden bu yana defalarca oynandı. Şehre huzuru getirecek referandumun yapılabilmesi için bundan onlarca yıl öncesindeki sınır ve nüfus yapısına dönülmesi gerekiyor. Uzun bir süredir savaş içinde yaşayan Irak'ta bunun başarılması ise hayli zor. Siyasi istikrarsızlığın hüküm sürmesi Kerkük'te güvenlik sorununu da beraberinde getiriyor. Şehirde patlamalar, adam kaçırmalar ve silahlı saldırılar eksik olmuyor.
Kerkük sorununun nasıl çözüleceği Irak Anayasası'nın 140. maddesinde yazılı. Ancak maddenin içeriği oldukça karmaşık. Bu da gerçek hayatta uygulanmasını zorlaştırıyor. Ve 140. madde uygulanmadıkça da Kerkük'te istikrarsızlık devam edeceğe benziyor.
Yıktılar kalamızı, sürdüler.